Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Batman yükseliyor ifadesi yer alıyor. Fenerbahçe'nin Batman lakaplı yıldızı Michy Batshuayi golleriyle fark atıyor. Sarı lacivertli takıma hayat veriyor. Başarılı forvet iki bin yirmi iki Dünya Kupası öncesi Lukaku'nun önünde Belçika'nın bir numarası olmaya yaklaşıyor. Tabii burada Jesus'un faktörünün çok büyük olduğunu her fırsatta dile getiriyoruz. Ee, geçen yıl Beşiktaş'ta on dört gol atmıştı Batshuayi. Özellikle aslında kaçırdığı goller ve penaltılarla e, gündeme gelmişti. Attıklarından çok atamadıkları konuşuluyordu. Ama Fenerbahçe'de ciddi anlamda e, yıldızı parlıyor adeta. Hemen bir diğer iç sayfa fotomaçla devam ediyoruz. Orada da Jorge Jesus başarısının sırrını iki kelimeyle açıklıyor değerli izleyenler. Ekranlarınıza gelecek şimdi. Önce takım. E, Portekizli teknik direktör birlik var, bencillik yok. Herkes takımın menfaatini düşünüyor. E, bu da bizi daha çok güçlü yapıyor diye konuştu. E, Buldozer üçlü olarak Valencia, Batshuayi ve İrfan Can belirlenmiş. yirmi beş gol katkısıyla Beşiktaş hariç ligde tüm takımlardan fazla skor ürettiler.
Fenerbahçe'den devre arası bombası. Jorge Jesus istedi. Fenerbahçe Premier Lig'den getiriyor. Bu sezon mutlak şampiyonluk hedefleyen Fenerbahçe sezona iyi bir başlangıç yaptı. Sarı lacivertler Süper Lig'de çıktığı on bir maçta yirmi altı puan topladı ve on bir karşılaşmada sekiz galibiyet aldı. Ayrıca iki beraberlik ve bir de yenilgi elde etti. Jorge Jesus'un öğrencileri UEFA Avrupa Ligi'nde de başarılı sonuçlar aldı. Grupta oynadığı beş maç sonunda bir üst tura yükselmeyi garantiledi. Taraftarlar bu sezon takımın gösterdiği performanstan son derece memnun. Sezon başında Jorge Jesus takımın başına getiren yönetim yaptığı bu hamlenin sonuçlarını olumlu şekilde almayı başardı. Portekizli hoca her maç neredeyse farklı bir kadroyla sahada yer almasına rağmen karşılaşmalardan üç puan çıkarmayı başarıyor. Hem Avrupa'da hem de ligde lider konumda bulunan Sarı Lacivertler Ocak ayında da bir iki takviye yapmayı hedefliyor. Jorge Jesus yönetimle yaptığı görüşmede takım kadrosundan memnun olduğunu ifade etti. Ancak Portekizli hoca devre arasında yapılacak bir iki dokunuşla ikinci yarıya eksiksiz şekilde devam edecekleri görüşünde bildirdi. Bu doğrultuda eksik bölgeler için harekete geçildi. Teknik direktör Jorge Jesus'un devre arası transfer dönemi için kanat oyuncusu istediği iddia edildi. Bu talep sonrası araştırmalar başladı. Sarı lacivertli yönetim piyasa araştırması yaparken sürpriz bir isim önerildi. Premier Lig'de forma giyen o isme Jorge Jesus'un da transfere onay verdiği öne sürüldü. Kanarya eğer bu transferi gerçekleştirirse önemli bir futbolcuyu kadrosuna katmış olacak.
Sarı lacivertler İngiltere Premier Lig takımından Manchester United'da forma giyen Anthony Martial'i gündemine aldı. Martial'in menajerler tarafından Kanarya'ya önerildiği öne sürüldü. Yönetimin de bu önerinin ardından Martial'i masaya yatırdığı iddia edildi. yirmi altı yaşındaki yıldızı Jorge Jesus'a sunan yönetim Portekizli hocadan da olumlu yanıt aldı. İlerleyen günlerde iki taraf arasındaki görüşmelerin sıklaşması bekleniyor. Bunun yanı sıra Fransız hücum oyuncusunun Türkiye'ye gelmeye sıcak baktığı ifade edildi. Martial'in kiralık olarak kadroya katılması bekleniyor. Güncel piyasa değeri on altı milyon euro olan yıldız futbolcu sol ve sağ kanadın yanı sıra merkez santrafor bölgesinde de görev yapıyor. Martial'in imza atması durumunda Jorge Jesus sistemine kolay uyum sağlaması bekleniyor. Jesus'un istediği tipte bir futbolcu olması transfer için en büyük avantajlardan biri. bir seksen bir boyundaki Martial bu sezon United formasıyla dört maça çıktı. Martial dört karşılaşmada üç gol attı. Ayrıca iki de asist kaydetti. Ülke milli takımında da otuz karşılaşmada görev alan Martial iki gol kaydetti. Martial'in İngiliz devinde yaşanan karışık sürecin ardından başka bir takıma gitmek istediği ve bundan dolayı Fenerbahçe'ye önerildiği iddia ediliyor. Kırmızı Şeytanlar'da forma şansı azalan Martial sezon sonuna kadar farklı bir takımda kiralık oynayıp yeniden kendini ispatlamak istiyor. Bunun yanı sıra Martial'in kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona erecek. Başarılı futbolcu kariyerinde Sevilla, Monaco ve Lyon gibi ekiplerde de boy gösterdi. Martial iki bin on beş yılında Lyon'dan Manchester United'a altmış milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. UEFA Grup Liderliği maçı öncesi Fenerbahçe'ye çok güzel haber geldi. Süper Lig'de ilk on iki hafta sonunda bir maç eksiği bulunmasına rağmen liderlik koltuğunda oturan Fenerbahçe'de Mert Hakan Yandaş ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Bu sezon yaşadığı sakatlıklar sebebiyle birçok kez takımını yalnız bırakan yıldız futbolcu son olarak iki Ekim'de oynanan Beşiktaş maçında forma giymişti. O tarihten bu yana sahalardan uzak kalan Mert Hakan'ın sahalara dönüş tarihi merak konusu oldu. Tedavisine devam edilen ve henüz takımla çalışmalara başlamayan yirmi sekiz yaşındaki futbolcudan beklenen haber geldi. Mert Hakan Yandaş'ın sahalara bir hafta içinde geri döneceği ifade edildi. Beşiktaş maçında sakatlandıktan sonra yedi maç kaçıran deneyimli futbolcunun takımda olmayışı orta saha rotasyonunu etkilemişti. yedi Kasım'da oynanacak olan Demir Grup Sivasspor mücadelesinde sakatlığı iyileşse bile forma şansı bulması beklenmeyen Mert Hakan Yandaş'ın Giresunspor maçı kadrosunda olması bekleniyor. Bu sezon sakatlıklarla başı dertte olan Mert Hakan Yandaş forma giydiği sekiz mücadelede bir gol bir asistlik katkı sunmayı başardı.
Jorge Jesus tarafından hamle oyuncusu olarak değerlendirilen yirmi sekiz yaşındaki futbolcu gösterdiği performans ile Portekizli çalıştırıcıdan geçer not almayı başarmıştı. Fenerbahçe'nin tecrübeli orta saha oyuncusu bu sezon başından beri sakatlıklardan çekti. Sezonun resmen açıldığı andan itibaren sakatlığı sebebiyle on beş maçta forma giyemeyen Mert Hakan Yandaş sadece Rennes ile Fransa'da oynanan maçta ilk on birde forma şansı bulabildi. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla sekiz maça çıkan Mert Hakan iki yüz dört dakika süre aldı. Mert Hakan'ın Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılına kadar devam ediyor. Deneyimli futbolcunun güncel piyasa değeri ise üç milyon euro. Belçika'da gözler Fenerbahçeli Michy Batshuayi'ye çevrildi. İtalya Serie A'da ve Inter'de bir kez daha Romelu Lukaku şoku yaşanıyor. Yaşadığı sakatlık nedeniyle yaklaşık iki ay sahalardan uzak kaldıktan sonra geçen hafta formasına kavuşan Lukaku'dan kötü haber geldi. Sezon başında Premier Lig ekibi Chelsea'den eski kulübü Inter'e kiralık olarak transfer olan Lukaku geçirdiği sakatlık sonrası uzun süre formasından uzak kalmıştı. Geçen hafta UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynayan Victoria Pilsen maçında sahalara dönen ve görev aldığı kısa sürede bir de gol katkısı yapan Belçikalı Yıldız Inter'de yüzleri güldürürken İtalyan ekibinin sevincini kursağında bıraktı. Romelu Lukaku'nun sağlık durumu hakkında yapılan açıklamada oyuncunun sakatlığının nüksettiği belirtildi. Belçika milli takımının birinci golcüsü olan Lukaku'nun Katar'da düzenlenecek Dünya Kupası'na kısa süre kala sakatlanması ülkesinde de büyük endişe yaratırken gözler Fenerbahçe'nin formda golcüsü Michy Batshuayi'ye çevrildi. Dünya Kupası F grubunda yer alan ve ilk maçını yirmi yedi Kasım'da Kanada ile oynayacak olan Belçika'da Romelu Lukaku'nun sakatlığı sonrası Batshuayi daha da kıymetlendi. Lukaku ile birlikte Belçika'nın gol yükünü çeken Michy Batshuayi sarı lacivertli takımda harika bir başlangıç yaparken geçtiğimiz gün oynanan İstanbulspor maçında hat-trick yaparak formunu gözler önüne serdi. İstanbulspor karşısında on sekiz, kırk dokuz ve seksen sekizinci dakikalarda hat-trick yapan Batshuayi Fenerbahçe'deki yüksek performansını sürdürdü. Yıldız oyuncu bu sezon altıncı Süper Lig maçında beş gole ulaştı. Avrupa Ligi'nde ise beş kez sahaya çıkan Batshuayi üç kez ağları sarstı. Süper Lig'de Beşiktaş ve Fenerbahçe formalarıyla toplamda otuz dokuz maça çıkan ve on dokuz kez ağları havalandıran yirmi dokuz yaşındaki futbolcu ilk kez kafa golüyle tanıştı. İrfan Can Kahveci'nin kullandığı kornerde yaptığı kafa vuruşuyla takımının üçüncü golünü kaydeden Michy Batshuayi Süper Lig'de ilk kafa golünü atmış oldu. Karşılaşmayı hat-trick ile tamamlayan Michy Batshuayi beş buçuk yıl sonra bir maçta üç gol attı. Yıldız oyuncu bu sezon her altmış dakikaya bir gol sığdırmayı da başardı.